Oğlum 10 gün boyunca evde mi duracaksın sen? Ha? Alışık değil senin bünyen. Ay ev havası çarpmasın sonra Samim.
Merak etme anne ya. Bir şey olmaz. Ben kendime oyalanacak bir sürü iş buldum. Bu geçmiş yıllara ait fikstür ve puan cetvellerini bir dosyada topladım. Olta takımımı da yeniledim mesela.
Ay!
Bak bak.
Çek şunu gözümün önünden. Kurşunlu iğnesini batıracaksın gözüme. Salak! Bana bak, ne yapacaksan kendi odanda yap Samim, tamam mı? Evi yeni temizledim. Ortalığı batırma. Anladın mı?
Eyvallah, tamam ya.
Hayret bir şey ya. Ne işi var o halterlerin banyoda acaba Samim Bey? Nedir? Yüzme ve Halter Federasyonları birleşme kararı mı aldılar? Yoksa sen yeni bir spor dalı mı icat etmeye çalışıyorsun? O halterlerin işi ne orada?
Ne halteri kız? Ne işi var elin haltercisiyle banyoda Sıdıka? Hı?
Hoplamda ve silkmede günahımı alıyorsun anne. Ben halterci falan demedim, tamam ya dur. Abim yılmış banyo halterlerini orada boyamış, onu söylüyorum.
Ne var kızım? Onların da bakıma ihtiyacı var. Hazır evde oturmuşken biz de bakım çalışmalarına el attık herhalde. Birazdan da nice yıldızlarımı cilalayıp parlatacağım.
Hırr, anlaşıldı. Bütün gün bu böyle evdeyken bizim çekeceğimiz var bunlar.
<laughs>
Sabah beri evin içinde böyle ayağımın altında kıpır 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 yaramaz çocuklar gibi. Tut şunun ucunu da bir işe yara bari Samim Efendi.
Ya evde kapalı kaldık diye insana gündelikçi muamelesi yapmasana anne ya. Acımıyor musun biricik oğluna? Nerede kaldı senin ana yüreğin?
Ana yüreği vicdan yok Samim Efendi. Böyle cebren ve hileyle mi seni kapattık eve? Biricik miricik olduğunu dayak yerken düşünseydin. Bana bak, çok konuşma da gel bakayım şunu, hadi gel.
Anne! Cep telefonu çalıyor ya. Sen telefonuna bak istersen. Ben de yıllık iznimi odamda geçireyim he.
Hemen kaytarma Samim. Kim olacak? Babandır.
Ne malum babamın aradığı ya. Belki de cep komşun Yunanistan'dan arıyorlardır. <laughs>
Ay.
Lan alo Safiye, bu Samim niye gelmedi lan hala bu dükkana? Ya bana bak, çok sıkıştım lan burada, altıma edeceğim neredeyse. Tek başıma Karadeniz halk oyunlarını geçtim ya.
Ay uzun konuşacaksan evden ara Zekeriya'cığım. Hani kontürüne yazık diyorum.
Ulan uzun muzun değil ya, uzun muzun değil. Patlayacağım Safiye. İçimde havai fişek gösterileri yapılıyor sanki. Şuradan kahveye koşacak halim yok ya. O salak oğluna söyle çabuk gelsin buraya, çabuk.
Samim oğlum baban arıyor. Ay çişi gelmiş de infilak etmek üzereymiş. Samim gelsin 5 dakika dükkanda dursun diyor.
Olmaz öyle şey anne ya. Ya bu suratla dışarı çıkamam ben. Bak de ki babama insan kendisini konsantre olup çorak topraklarda düşünürse çişini erteleyebilirmiş de.
Onun mazereti var Zekeriya'cığım. Yaraları daha iyileşmedi. Bu şekilde insan içine çıkamam diyor. Hani böyle rezil rüsva olurmuş milleti. Ha bana bak. Konsantre olursan biraz daha uzun tutabilir misin çişini? Ayol dükkanda kuyruk mu bekliyor insanlar içeri gireceğiz diye? Kapat dükkanı 5 dakika. Git tuvalete, ne yapacaksan yap, değil mi yani? Ha? Zekeriya. Şşt.
Buraya bir kapmap almak lazım ya. Bir ördek almak lazım buraya. Of, bu Samim'le olacak iş değil bu ya. Hayır amca! Hayır! Hop Lenci! Hop hop!